Evet, bugün size üç maç vereceğim. Birinci maçımız Kayserispor Sivasspor maçı. Bu maçta Türkiye Kupası final maçı. Bu maçın ben iki üç gol seçeneğinde geçeceğini düşünüyorum. Kayserispor Sivasspor maçı iki üç gol diyorum. Evet, çiçeklerimizi de görüyorsunuz. Bu arada Toto'da bu hafta az verdi diye çekmedim. Ama haftaya belki devam edebiliriz. Söyleyeyim. Auxerre Saint-Étienne maçı. Auxerre Saint-Étienne maçında ise Auxerre Fransa Ligi'nde iyi gidiyor. Saint-Étienne ise son dönemlerde aldığı puanlarla Fransa Ligi'nde kalmayı başarmıştı. Ama Auxerre'in ben bu maçı alacağını düşünüyorum. Auxerre maçı bir diyorum. Maç sonucu bir Auxerre. Evet. Şimdi geçelim üçüncü maçımıza. Üçüncü maçımız Vitesse A Z Alkmaar maçı oluyor. Bu maçta da ben kısacası karşılıklı gol vardan yanayım. Karşılıklı gol var seçeneği bu maç için değerlendirmenizi isterim. Bana tekrar destek olmanızı istiyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.